Sayın Kaymakam, müsaade.
Tohumdu, gübredi, hepsinden aldık. Sıra fideye geldi. Bize desteklerinden dolayı yardım eden Sayın değerli Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na teşekkür ederim.
Tabii bu duaların sayesinde Rabbimin de izniyle her geçen gün çiftçiye olan destekler artıyor. Biz de buna şahitlik ediyoruz. Tarih de bunları yazıyor. Gönülden samimi olarak destek çıkan herkese Rabbim yardım eder ve Rabbimin de yardımıyla çok güzel destekler geliyor. Ancak az önce ilçe müdürümüz bahsetti. Sadece bir ay içerisinde buğday arpa ekilişi yapılan alanlara dekara 152 TL ödeme yaptık. Her dekar çarpı 152 TL. Başkanım, her ekiliş alanını artırdığınızda biz daha fazla destek ödüyoruz. Sizin ekiliş alanlarını artırmanızla bizim devletin ödemiş olduğu destekleme miktarı da artıyor. Az önce sulamalardan bahsettik. Ben sizin huzurunuza, Sayın Kaymakamımızın huzurunda bütün buradaki çiftçilerimize ve Şahinbey'deki bütün çiftçilerimize söz veriyorum. Sulama ile ilgili bizim %50 hibe desteğimiz var. Başvuran bütün çiftçilere hibe desteğini vereceğiz.
Şahinbey Belediyesi olarak çiftçilerimize, çiftçimiz de ifade etti. Arpa, buğday, mercimek, gübre, yem, canlı hayvan, tavuk, arılı kovan, arazi yolları ki 2000 kilometreyi geçti. Ve yine çiftçilerimize süt sağım makinası, meralarımızın gübrelenmesi, meralarımıza su kuyusu açılması, sılajlık mısır dağıtımı, çizme dağıtımı. Yani şimdi ben de inan ben de unutuyorum. Zeytin fidanı dağıttık 750 bin, 150 bin fıstık fidanı dağıttık. Yonca dağıtmışız, İtalyan çimi ve benzeri desteklerle çok şükür 80 bin dekar ekili alanımız şu anda 300 bin dekara çıktı. Artık bundan sonra ekecek alan kalmadı. Bir hayalimiz inşallah Fırat'ın suyunu Şahinbey'e getirip çiftçilerimizle buluşturmak. Böyle olduğu zaman o 300 bin dekarımız 5 kat daha fazla en az ürün almış olacağız. Yani 300 bin dekar şu andaki susuz tarıma göre 1500 dekara çıkmış olacak. Bu çok önemli. Şimdi Tarım İl Müdürümüz dedi ki sulama projelerine %50 destek vereceğim. Tamam, hadi ver bakalım. Fırat'ın suyunu buraya getireceğiz. %50'si sizden, %50'si bizden. Hadi hodri meydan.
İnşallah sulama projelerine özellikle daha çok destek olursak en azından ürün artışıyla çiftçilerimize çok daha fazla destek olmuş olacağız. Çiftçimizin mutlaka desteklenmesi lazım. Neden? Tamam, sanayi de önemli, diğer meslekler de önemli ama hiç kimse aç yaşayamaz. Tarım o açıdan gerçekten çok önemli. Pandemide bunu çok daha iyi gördük. Bütün dünya gördü. Yani üretim, istihdam, bunlar gerçekten çok önemli. 5 yıldan beri çiftçimize verdiğimiz desteğin önemi bir kez daha ortaya çıkmış oldu. Şu anda fidelerin dağıtımına başlıyoruz. Fidelerimiz gerçekten belki de Türkiye'nin en kaliteli fideleri. Fidelerimiz hayırlı uğurlu olsun. Geçen yıl 5 fide vermiştik. Bu yıl 6'ya çıkardık sayıyı. Karpuz yoktu geçen sene. Bu sene karpuz da eklendi. İnşallah bölgemizin de damak zevkine uygun bu fideleri toprakla buluşturacağız. Çok kıymetli. Yani hakikaten şu şekle getirmek çok önemli. Ayrıca kafamda bir hayalim daha var. Vatandaşlarımıza da dağıtıp hiç olmazsa evde saksıda biraz salatalık yetiştirsin. Belki domates yetiştirsin. Hem günlük ihtiyaçların karşılanması açısından ve hem de onun zevkine varsınlar diyorum.
Evet, bu sene ikincisi gerçekleştiriyor fide dağıtım törenini. Mustafa Bey ifade etti. Geçen seneki verilen 8,5 milyon, 9 milyon desteğin ilçemizde yaratmış olduğu katma değer 90 milyon Türk lirası. Şimdi dünyada güçlü ülkelerin güçlü olmalarının nedeni bir, tarım alanında yapmış oldukları üretim, iki, yeraltı zenginliği. Ülkemize baktığımızda çok ciddi yeraltı kaynakları olan bir ülke değiliz. Ama beraberinde çok ciddi anlamda kendi kendine yetebilecek tarımsal kapasitesi olan bir ülkeyiz. Bu noktada Şahinbey Belediye'mizin yapmış olduğu bu destekler kendi kendine yetebilen, özellikle tarım alanında, sevk zincirinde sorun yaşamayan bir ülke haline gelebileceği bir model olarak Şahinbey Belediyesi'nin uygulamış olduğu tarım alanındaki desteklerini çok kıymetli görüyorum.
Dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara toprak.
Bereketli olsun.
Hakkın gizli hazinesi.
Sağ
Merhem çalıp yaralarımı tuzluyor.